10 kilo. Tamam.
Gel gel. Öyle gel.
Zaten o bidon 5 kilo, ne 1 kilo ne yazıyor?
Bunu yavaş biraz yeter.
O yerli bizim.
Bir daha işte doldur, alttan doldur.
Alttan doldur. Ya hepsi yeni evden doldurdum.
Koy, tamam, yeter. Vallahi Tunceli'den işimiz oldu, Elazığ'da işimiz olduğunda geliyoruz. Döndüğümüzde bu bahçeye uğruyoruz, bu bostana uğruyoruz, topluyoruz. Gayet temiz, kimsenin eli değmiyor bu pandemiden dolayı. Yani insanlara tavsiye ederim. Bu insanların emeklerine sağlık. Hani iyi de karşılıyorlar. Uygun da, manavlardan daha iyi, fiyat olarak da çok uygun. Yani insanları tavsiye ederim ben. Yani tertemiz, bahçe stres atıyorum. İnsanlarla sohbet ediyorum. Yani insanlar da güzel insanlar.
Ben de bugün buraya geldim. Fethi abinin sebzelerinden kendime sebze almak için. Bura organik olduğu için. Görüyoruz çarşıdaki manavlarda pek sağlık koşulları. Ha, burada farklı bir olay var. Daha hijyenik, daha güzel. İstediğini seçip alabiliyorsun. Gönül rahatlığıyla. Fazla böyle bir şey bulaşmadan. O gönül rahatlığıyla buradan sebzenizi alıp gidebilirsiniz.
Doğal ürün.
Doğal ürün, organik ürün. Fethi abinin ellerine sağlık. Allah emeklerini boşa götürmesin. Müthiş bir iş yapıyor. Devamını da temin ediyorum. Allah yardımcısı olsun. İnşallah başarılı olur. Ve halkımızı da buraya davet ediyorum. Gönül rahatlığıyla.
100 dönüme yakın bir ekimimiz oldu. Burada herkes gelip kendi elleriyle toplayıp ondan sonra getirip tartıp götürüyor. Yani istediğini alabiliyor yani seçme. Ondan sonra şey, hijyenik durumu, herhangi kimsenin eli değmeden ondan sonra toplaya götürebiliyor yani. Bu ailece gelip devamlı hafta içi toplayıp götürüyorlar. Öyle bir şey yaptık. Çok da güzel oldu. Hiç burada gönül rahatlığıyla alabilecek, organik, hiçbir şey kullanmadan ondan sonra doğal olarak yetiştirmişiz. Domates var, patlıcan var, biber var, yeşil biber var, kapya var. Ondan sonra istediğini toplayıp gönül rahatlığıyla gidebilirler yani. Pazara göre fiyatlar bizde daha düşük. Pazara göre düşük. Pazarda çünkü biz halde ondan sonra 1,5-2 liraya verdiğimiz zaman onlar 2,5-3 liraya sattığı halde bizim burada satışımız standart. Yükselse dahi müşterilerimiz devamlı sabit olduğu için yükselse dahi yine aynı düşük olduğu şekilde satmış oluyoruz yani. Şimdi domates, biber, patlıcan ne alırsan al 2 lira. Ne alırsan. Bizde burada bu fiyat, şu bu fiyat diye yok. 2 lira, ne alırsan 2 lira. Patlıcan da 2 lira, biber de 2 lira, domates de 2 lira. Ondan sonra ne alırsan al.
Allah çok güzel oluyor. Çünkü kendi istediği gibi kimsenin eli değmeden, kimsenin şeyi görmeden ondan sonra içine sinesine alıyorlar yani. O da bizi memnun ediyor yani.
Koparıyorum.